Herkese merhabalar. Pazar videosuyla karşınızdayız. Süper Lig sona erdi. Pazar günü bülteni çok fazla geniş değil ama İtalya Serie A'da heyecan devam ediyor ve İtalya Serie A'da son hafta maçlarına baktığımızda şampiyonluk bitti. Şampiyonlar Ligi yarışı direkt olarak bitti ama orada bir ön elemeye kim kalacak yarışı var. Ozan German'la hemen sohbetimize başlayalım. 343 Napoli Lazio. Lazio geçtiğimiz hafta derbiyi kaybederek ciddi bir yara aldı.
Yani orada şimdi risk aldı. Kazansa doğrudan Şampiyonlar Ligi'ne gidecekti.
Evet.
Berabere kalsa üçüncülüğü garantileyecekti.
Şimdi Avrupa Ligi'ne gidebilir.
Ama şimdi Napoli kaybederse Avrupa Ligi'ne gidecek.
Avrupa Ligi'ne gider. Çünkü iki maçı kaybetti ikili averajda. Onu hemen söyleyelim.
Evet.
3 puan fark var ama Napoli kazanırsa iki maçta da Lazio'yu mağlup ettiği için Lazio direkt Şampiyonlar Ligi bileti alacakken kendini bir anda Avrupa Ligi'nde bulacak. Ozan German'a göre bulur. Yani Napoli galibiyeti bekliyor.
Ya şimdi Benitez de takımdan ayrılacağını açıkladı. Muhtemelen Real Madrid'in başına gidecek Benitez.
Evet.
Zaten uyuşmadı Napoli ile Benitez.
Bir türlü ne olursa olsun hep sevilmedi orada.
Yani aynen öyle. Kaliteli kadrosu var. Lazio'dan çok daha iyi kadrosu var. Sonuçta bu maç Napoli'li futbolcular bence yani Benitez'in dışında kendileri için oynayacaklar.
Sezonun maçı, final. Evet.
Şampiyonlar Ligi için oynayacaklar. Lazio'yu mağlup edeceklerini düşünüyorum. Oran güzel.
Oran güzel. Zor bir maç. Ben de alternatif bir tercih olarak Napoli kazansa da gol yeme özelliği olan bir takım karşılıklı gol de alternatif olarak düşünülebilir diye söylemiş olalım. Roma maçına geçelim. Roma Palermo maçı. Roma işi bitirdi.
Game over.
Yani evet <laughs> bitirdi gerçekten.
Totti.
Yine ön plana çıkan bir Roma. Yine kazanan derbiyi kazanan bir Roma. 2-1 kazandılar. Şimdi Napoli Lazio maçını taraftarlar kulaklıkla bile dinlemek zorunda değil. Öyle olabilirdi, öyle olmayacak da. Aynı saatte başlıyor bu arada maça 21.45'te. Rahat bir maç, goller düşünülebilir.
Yani şimdi Rudi Garcia, Roma'nın çok geniş kadrosu vardı. Çok fazla kullanamadı bunları, oyuncuları.
Evet.
Bunların başında da Salih Uçan geliyor. Sadece bir kere ilk 11'de çıktı Roma'da. Bu maçta artık sezon içerisinde kullanmadığı futbolcuları deneyecektir diye düşünüyorum.
Deneyecekler mutlaka.
Başta Salih Uçan olmak üzere. Rahat bir maç bekliyorum. En az 4 gol bekliyorum. 3.5 üstü tercihimdir.
Evet, 3.5 üstü ikimizin de tercihi. Son maç iki takım da rahat bir şekilde Roma derbiyi kazandı, geldi. Rahat oynayacak. Palermo da aynı şekilde. Gelelim iki tane hesabın olduğu maça. Fiorentina Chievo ve Sassuolo Genova.
Chievo.
Sassuolo bir kere şunu söyleyelim. İtalya Serie A'da bu sezon özellikle ofansif anlamda müthiş bir renk kattı lige. Son haftalarda sürekli atıyor, yiyor, gollü maçları var. Genova ile zaten maçları hep çok gollü geçiyor. Hep 3.5 üstü bitiyor. Genova'nın hesabına geçecek olursak Avrupa Ligi'nde bir ön eleme az oynama ama bu arada Fiorentina'nın da kaybetmesi gerekiyor.
Avrupa Ligi. Yani garantili de Avrupa Ligi'ne.
Puan kaybetmesi gerekiyor.
Yani 2 puan önündeki Fiorentina'nın Chievo karşısında kaybetmesi gerekiyor.
Evet. İkisini de istersen söyleyelim. Ben Fiorentina'nın hata yapacağını düşünmüyorum. Handikap diyorum hatta iki fark atar diyorum.
Ya Chievo son dönemde, yani sezon sonunu iyi getirdi açıkçası.
Hı-hı.
Beraberlikler aldı ve gollü beraberlikler aldı. Bir birlik beraberlikler aldı. Fiorentina Avrupa Ligi onları biraz yıprattı.
Evet.
Sevilla'ya elenmişlerdi.
İki maçı da kaybettiler.
İki maçta kaybettiler. O dönemde zaten Serie A'da da kayıplar yaşadılar.
Evet.
Son Palermo'da galibiyetinde de kalelerinde 2 gol gördüler. Yine kazansalar bile Chievo'nun gol bulacağını düşünüyorum. Yüksek oranı var. Karşılıklı gol var bekliyorum Fiorentina maçında.
Sassuolo Genoa maçında da benim tercihim goller, karşılıklı gol yani. Çok ciddi bir şekilde gol patlaması yaşanabilir bu maçta. İki takımın çünkü kendi alanındaki maçlarında hep 3.5 üst bitti. Ama Genova'nın kazanıp bekleme durumu var tabii. Kazanır.
Ben kazanıp bekleyeceklerini düşünüyorum açıkçası. Genova
Son bir şansını dener.
deplasmanda son dönemde iyi oynamaya başladı.
Pekala. Genova galibiyeti ben de golleri önermiş oldum. Pazar bülteninde böylece sonuna geldik. Son karar siz değerli üyelerimizin. Kuponlarınızda bol şans. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.